Doğal Düşün TV'ye hoş geldiniz. Bu videoda şaşırtmayı kolay bir şekilde nasıl yaparız konusuna dair bazı bilgilerin yanında şaşırtma ne zaman yapılır, hangi fidelere yapılır gibi konularda da küçük bilgiler vermeye çalışacağız. Öncelikle her fideye şaşırtma yapılmaz. Hatta her tohum fidelenmez. Fidelere zulüm yapmayın videomuzu izlerseniz daha detaylı olarak ne demek istediğimizi anlatmış oluruz. Şaşırtma dediğimiz uygulama domates, biber ve patlıcan gibi bitkilerde fizyolojik olarak daha güçlü fide elde edebilmek amacıyla yapılır. Şaşırtma adından da anlaşılacağı gibi fideyi rahat ve huzurlu yerinden çıkartıp daha rahat edebileceği yere alma işlemidir. Ancak fide ilk anda ne oluyor acaba diye şaşırması ve buna tepki olarak ölmemek için daha kuvvetli bir yapı oluşturmaya çalışması amacına dayanır. Bu şekilde hayata daha kuvvetli tutunmaya çalışan fidenin daha kuvvetli bir fide olmasına yarar ve bize avantaj sağlar. Şaşırtma için kullanacağımız toprakta bir miktar gübre olmalı. Artık fidelerimizi gübre ile tanıştırma zamanı geldi. Şaşırtma uygulaması fidelerin gerçek yaprakları yere paralel durabileceği kadar güçlendiği zaman da yapılabilir. 4 veya 5 gerçek yaprak çıkarttığı zaman da yapılabilir. Erken yapılması fidenin ölümüne kadar gidebilecek sorunları da beraberinde getirir. Anlatmaya çalıştığımız basit uygulamada bir tükenmez kalemle fideleri dikeceğimiz yerleri işaretliyoruz. Bu şekilde daha düzgün olacaklar ve hava almaları da kolay olacaktır. Özellikle fitofoturaların fideleri çökertmesinden kurtulabilirsiniz. Kalemle yerleri belirledikten sonra yine aynı kalemle fideleri koyacağımız delikleri açıyoruz. Şimdi şurada videomuzu durduralım ve önemli bir konuyu anlatmaya çalışalım. Fidelerin iki farklı kökleri vardır. Biri kazık kök, diğeri de saçak köktür. Kazık kök ağırlıklı olarak kökü toprağın derinlere gitmesine yarar ve bizim açımızdan çok önemlidir.
Saçak kökler ise su ile birlikte besin maddelerini bitkiye taşır. Burada iki tercih yapabiliriz. Ya kazık kökleri kopartıp yüzeysel köklerin daha çok gelişmesini teşvik edebiliriz ki su ve besini yüzeyden daha çabuk çekebilsin. Ya da kazık köke dokunmayız, derine gitsin ve saçak kökleri burada atarak derindeki besin maddelerini çekebilsin. İkisi de tercihen uygulanabilir. Ancak benim size tavsiyem kazık köklere dokunmayın. Bir bitki ne kadar kazık köke sahipse o kadar hastalık ve zararlara karşı mukavemeti artar. Sadece şunu yapabilirsiniz. Şaşırtma sırasında kullandığınız kap diyelim 10 cm derinliğinde ama fidenin kazık kökü 12 cm. Yani açtığımız delikten daha uzun. Bu durumda kazık kökü sağa veya sola gitmeye zorlamayın. Ucunu kopartın daha iyi. Kazık kök doğrultusundan şaşarsa o fide zayıf olur. Şaşırtma yaparken sulama suyunuzu soğan kabuğu çayından yapın. Burada dikkatinizi çekerim. Soğan kabuğu çayı gübre değildir. Sadece olası patojenleri öldürmek için kullanıyoruz. Tarçın gibi kuvvetli mikrop kırıcıları sulama suyu olarak kullanmayın. Tarçın suyunu başka bir zaman kullanacağız. Şaşırtma işlemi sonrasında sulama dengesini iyi kurun. Fideleri tıknaz ve kuvvetli yapmak için çok dikkatli adımlar atın. İkinci şaşırtma konusunda bilgileri de domatesden verim almak için mutlaka yap videomuzu izleyin. Bir videonun da sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.